Hayırlı kandiller abi.
Hı, hayırlı kandiller Egemen. Simit?
Sana da.
Simit aldın mı?
Simit yok abi, simit almadım.
Caner abi eli boş gelmiş. Ne yapıyoruz arkadaşa?
Kim?
Egemen eli boş gelmiş abi.
<laughs>
Ha.
Abi viski var sağda. otuz beş viski.
Kandil kandil Egemen şimdi viskiden bahsetme bize ya.
Abi uçakta öyle yazıyor, ben ne yapayım?
<laughs>
Ay, uçakta ayran yazıyordu da ben mi okumadım?
Livik'te denk geliyoruz. Bulgur pilavı diye dayı var bir tane.
<laughs>
Seksi fasulye mi vardı geçen ne vardı?
Aynen seksi.
He.
Ha.
Ne fasulyeydi ya.
Sağ ev alıyorum. Evleri almıyorum. Uçun abi dışarı.
Onu da alalım sen.
Kaç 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 kaç.
Aldılar.
Tahta evlere uçun abi. Burası yaramadı bize.
Bizden bir kişi indi ama oraya ya. Kim indi?
Benim ben ben adamları vuruyorum şu an. İki kişiler.
Mert abi ben bu evlere girdiğimde bana neden silah vermiyor ya?
Can valla burada bir tek
Bu oyunun
Abi öyle,
şey vardı ha.
bu, bu oyunun garezi ne
Bu
öyle bir
ya?
elimdekini de bu.
pustum ki.
Anlamadım valla.
Rüzgar. Ha tamam, Egemen geldi herhalde.
Ben geldim.
Şu evlere yan pencere koymamışlar ya, adam gibi. Adam gibi.
Kenan abiye yardıma kaldım da o şey yapıyordu, hallediyordu.
Adam gibi. Abim telefonla konuşuyor herhalde yine. <clears throat>
Abi kaç kişiler lan bunlar?
Can dışarı çıkalım mı?
Görüntü alsam çıkacağım da şimdi adamların önünde kalmak istemiyorum.
Uuu. Adam var adam.
Gördüm, gördüm.
Adam var adam burada.
Watch out!
Ulan manyak sıkıştırdılar beni ha.
Watch out!
Birini çaldım. Birini çaldım.
Abi bana her yerden adam geliyor.
Şurada ben baydım bir tane.
Enemies ahead!
Basalım o zaman. Ha bakın.
Üstüm var, dikkat edin.
Yukarı sıkıyor.
Baygın kaçmış Egemen. Aşağı atladı herhalde o, kaçmış.
Lan adam var burada. Dikkat edin ha.
Baygın kaçmış.
Dolu burası. En az beş kişi var burada.
Abi benim üstüm var. Bana gelsenize.
Rüzgarın yirmi saniyesi var. Direnirsen geleyim.
Direndim, burada kit dönüyorum ben. Tam benim üstüm.
Tamam ben sana geldim. Bir silah daha bulmam lazım ama.
Üstte de adamlar var ha Can.
Manyak birbirlerine girdiler ha.
Silah yok yok, burada silahlar hep almışlar Can.
Valla bıktım yani. Egemen senin üstün bayağı yoğunmuş ama. Ama silah buldum, onun da içi boş.
Adam atladı aşağı.
Bunun da içi boş.
Gitti. Ortaya bastılar.
Buradalar.
Marked a location.
Şuradalar.
Marked a location.
Nerede? Açım yok onlara, göremiyorum ben.
Ben çıkarım oraya.
Gelmeyin abi. Dört kişi var orada. Can.
Watch out!
Dört kişi var burada. Dikkat edin ha. Bak karşıya geçtiler burada.
Watch out! Marked a location.
Odanın anahtarını buldum.
Bunlar takım.
Bu ne be? Burada ne işi var anahtarın?
Uza. Aldıysan uza. Uza abi.
Ben gidiyorum o zaman.
Tamam.
Uza uza. Egemen ne güzel bulmuşsun.
Sen hemen atla git. Egemen.
Atla git, ziyan ol. Ana, anahtar, anahtar ziyan olmasın, al sen.
Kaldırma hiç. Hani adamları kaptırmamalı.
Uçtum ben, gidiyorum.
Adam burada pustu piç ya.
Watch out!
Nerede abi?
Bu.
Burada arkadan üç kişi var.
Watch out! Help!
Dikkat edin ha. Ben geliyorum size doğru. Burada pusuyor, size yaklaşın.
Abi şu S on iki K baygını neden çekmiyor? Ayaktaki adamı vuruyor da baygını niye çekmiyor? Bilgisi olan var mı?
Baygına iki tane vurman lazım abi. Tek de vurmuyor baygını.
İki tane vurdum ama
Bitirmiyor yani.
iki iki Can. Tekte düşüyor. Bak şey yapıyor orası.
iki tane vurdum ama bir gövde bir ayak geldi abi. Olmadı.
Tamam Mert, adam geldi sana. Gel buraya gel gel. Uçtu piç. Burada arkadaşını sıkıyor.
Egemen senin yanına geliyor. Havadayım zaten ben de. Ters istikametten sana doğru uçuyorum ha.
Burada burada bak.
Sen geldin mi abi?
Hiç ses verme alacağız mı?
Üstündeyim.
Mert.
Gelsen arabaya. Sen abi.
Gelecekler şimdi, bekle.
Uzi ile başlatmış ya.
Ortada geziyor pezevenk. Git ortaya aç. Git git git. Ben seni patlatayım.
Var mı içeride başka bir silah?
Git.
Neyse kask varmış.
Yok abi.
Hadi.
Mert altımızda hiç ses verme.
Anahtar manahtar ayarla sen. Motoru yakacaksın Egemen.
yedi bin devir oldu araba.
Abi yapacak bir şey yok. En uzağa gidiyorum.
<laughs> Şeyde sağda vardı.
Hı?
Nerede? Malta'nın arkasında. İşaretleyeyim mi? Şurada.
Help!
Geç.
Şeydekine gideceğim.
Mert abi geç sıraya.
Piç ha. Piç abi.
Nereden vurdu seni?
Bomba attı abi.
Mert
Geliyor geliyor yukarıda abi.
Help!
Uçarak geldi yukarı.
Caner abi sen de sıraya geç.
aşağıdaymış.
Yukarıda da abi yukarıda da indi.
Ot deyin ot.
İki kişi bunlar o zaman. <laughs> Hayır can.
Hı. Abi fa- fabrikanın oralara atlayın.
<laughs>
Aynen aynen işareti atlayın.
Oraya geçeceğiz.
Geldik.
Fabrikaya geçiyor.
Egemen yeni bir şey deniyor abi, bir dakika.
Abi drop da atmışlar oraya.
Değil mi?
Abi.
Bu vurmaz Egemen.
Drop iniyordu.
Drop mu?
Garaja gittiler. Garaja gittiler. Devam et sen, devam et. Garaja gittiler.
Var. Abi drop iniyor drop.
Yok yok devam devam o tarafa Mayta'ya gidiyoruz.
Anahtara geldi herifler daha.
Mayta ediyoruz hemen alta.
Watch out!
Hay anasını
Aynen o da anahtara
Vur
satayım ya.
geldi.
vursun onları.
Şurası.
Tamam.
Sıraya geç, sıraya geç, sıraya geç.
Arkalarına ineceğiz Mert'le.
Abi yeşile gelin yeşile. Caner abi yeşil işarete.
Yeşil işareti.
Yeşil işareti görmüyoruz abi. Sarı ben kendi işaretimi.
Yeşil işareti. Ah tamam, sarıya geçin hadi.
Ye- sa-
Gel.
sarı dolu ki.
Siz gidiyorsunuz diğer Prison'a.
Hayır hayır değiştirdim.
Buradan mı kaldıracağız Prison'a?
Evet evet. Kaldırmaya gitmiyoruz biz. Gelin oraya, anahtar var.
Tamam.
Açacağız dükkanı.
Anahtara gidiyoruz biz.
Tamam.
Dükkanı açacağız.
Tamam Mert. Atla Mert.
Abi atla.
Gidiyoruz.
Sandık açılmış.
Burayı açmışlar. Burayı aç
Bakalım yine lazım bir şey vardır belki içeride.
Müşer mi oraya can?
Açmışlar.
açmışlar burayı.
Duvardaki silahları da almışlar. Adam tezgahın üstüne çıkıp almış silahı ha. D P'yi buraya atmış.
I got supplies.
Tezgahın üstüne çıkmak nedir ya?
Aynen. E şey dolu.
O zaman Severny'nin oraya gideceğiz. Araba var mı? Severny'nin oradakine gideceğiz.
Tezgaha mı geldik? Ne oluyor diyor.
Tezgah lan bu.
Mert tezgah.
Severny'nin oradaki de dolu ki. Ha yok.
Tezgah mı lan bu?
Tezgah yapmışlar işte.
<laughs>
Egemen bugün anahtar dağıtıyorlar galiba, baksana. Bir eve gittik, adamlar geldi. Öteki eve geldik, açmışlar.
Ay galiba abi.
Egemen nereye gidelim söyleyeyim mi?
Abi Severny'ye yapıştırıyor mu o zaman?
Severni'nin
I got
Mert A K'yi al.
orada, Severni'nin orada garajda vardı, oraya gidelim evet.
supplies.
Severny'nin oraya gidiyoruz. Diyorum ya oraya gidiyoruz. Ne oldu lan?
Asist bıraksaydın Egemen.
O
Bot. Ha be pardon ben onu şey yapmadım.
<laughs> Ayak sesini aldım, onu arıyordum.
Ben gördüğü sandım sonra evin arkasına gidince dedim herhalde duymadın sesi.
Yok, görmedim.
araba var mı sizde?
Can abi vursan şunu.
Kör oldum.
Kör oldum.
Kaskı üç onun abi alacaksın.
Kırmadıysam. Aynen kırılmamış. A K'si varmış iki tane.
Bir var bir bir. Can garajdan arabayı al.
Watch out!
Şu tarafta.
Motor var abi burada.
Olur alalım şimdi yolda bulursak şey yaparız.
Bak çok pis kasıyorsun. Can çok pis kasıyorsun. Mert adam geliyor arkandan Mert. Adam geliyor.
Abi bu rütbeli değil mi?
Evet.
Rütbeli rütbeli.
E kaçıncı bot bu?
Takım.
Bot geliyor. Şu mansiyona girsek iyi olacak Can.
Mansiyona gelin abi.
Yemez sen nereye gidiyorsun?
Abi abi anahtar.
Mans mansiyona gelin.
Mansiyona gir. Anahtar.
Gerçi Severni, Severni garaja gidiyoruz.
Aa anahtar var. Ulan
Caner şuradan çık.
seven mi?
Marked a location.
Seven seven. Basın abi seven seven.
Severni garaj.
Basın abi hiç durmuyor. Unuttuk anahtarı.
Yasnaya tarafında var mıydı?
Yas Yasnaya dolu.
Oo ya nerede? Var var oğlum şart bir şey yapıyorlar.
Sıkıntı oradaki de.
Bize sıkıyorlar olur.
Yasnaya dolu. Abi bize sıkıyorlar, üstten geliyor.
Şunu alalım abi.
Watch out!
Tamam.
Motorla şimdi taramasınlar bizi yolda.
Ha.
Açıyorum.
Aç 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 açın abi. Sıkıntı yok.
Aç aç.
Aç. Gel.
D S R boştaysa alayım mı? Alan olmazsa.
D S R boşta. Abi ben oynamayacağım zaten.
O zaman alırım. altı x alacağım.
Tamam. D S R'yi hala alamadım ben. Heh.
Mermi. Kaçta?
Tah tahliye, tahliye de vermiş. Tamam.
Tek eksiğimiz mermi abi.
I got supplies.
Evet arkadaşlar çıkalım. Mermi varsa alayım.
Şu alana bir bakayım.
Buradan mermi bakayım çıkalım.
Alan büyük ya.
Ta tahliyeyle gideriz ya.
Var var bende.
Ulan her taraf para kaynıyor burada ya.
Ben çantaya attım.
Abi dipçik var. Dipçik isteyen. Haydi.
Kurayım mı erken mi arabayla mı gideriz?
Yok yok aç can. Aç aç aç. Aç aç tahliye.
Aç abi aç, riske atmayalım hiç.
Aç tahliye aç. Hiç riske atma. Yere de bakayım nereye ineceğiz. Mayta'ya ineceğiz abi.
Dürbün var mı dürbün?
Dürbün.
Bende yok. Bende altı x aldım sadece.
Farmı instek mi acaba? Shelter'a.
Abi Mayta yeni ne olursa olsun garajdan arabayı alıp gideriz.
Bende de bir tek dört var.
Abi Malta değil de iskele veya şuradaki evlere inelim. Farmın altı var ya.
O da olur. O da olur. Olur olur olur. Orası da olur.
İs Şunu atlayalım.
Abi şu an alan gelecek zaten biz gidene kadar. Ona göre belirleriz rotayı.
Evet. Ekle abi ekle Mert. Ekle gidelim.
beş elli altısı olan var mı?
Bende hiç yok abi.
beş elli altı bende var sanki.
Bende de yüz, yüz, yüz dört tane var abi.
Şimdi at bir aç. İyi, hepimiz de azmış o zaman.
Atlayın abi. Atlayın atlayın. İşaretliyorum yeri buraya.
Marked a location.
Beni takip edin.
Olumsuz. <laughs> Anlaşıldı tamam.
Alanın da tam sınırında kalmış ha. Can. Tam sınırda kalmış.
Araba geliyor bize. Abi dikkat edin. Yok, drop'a gitti.
Drop'ta geziyor sağda.
Geçti. Teğet geçti drop'u.
Marked a location.
Çatıdayım çatıda izliyorum pezevengi.
Tur atıyor.
Durdu.
Durdu.
Drop'ta.
Marked a location.
Görürsen çak abi.
Dürbün yok.
Bende, bende yok.
Durdu durdu drop'a aldı.
Baktan göremiyoruz biz.
Dürbün bende diyor.
Tekrar bindi, ona sıktılar.
Sıktı. Kim sıktı ona?
Evler galiba.
Farm sıktı ona.
Marked a location.
Ya farm ya evler.
Adam gidiyor. Sağ taraf. Evler şuradaki evler.
Watch out!
Hı hı. Oradan ses geldi ya. Ses oradan geldi. Arkası da olabilir.
Dur şimdi orada adam var mı? Bakıyorum çatıya çıktı.
Hani sesin istikameti orası.
Uçuyor. Ben.
Oo, buggy geliyor. Panda geliyor, buggy geliyor burada.
Watch out! Marked a location.
Drop'u, jipi kovalıyorlar.
Tamam.
Enemies ahead!
Bak burada adam. Motorla girdi oraya.
Ben de renderlamıyorum. Motoru görüyorum da adamı göstermiyor bana.
Enemies ahead!
Bak şurada adam.
Motor hayalet gibi geziyor var ya.
Vurayım mı?
Marked a vehicle.
Sık, sıkayım mı?
Dur alan, alan ver.
Olur aman alan geldi arkadaşlar, uçun.
Dur dur alan verdi, alan verdi. Dur dur dur. Dur dur dur. Alan verdi. Nereye gideceğiz?
Sıkmadım.
Abi az önceki yere verecek dedim ya bak.
Sıkmayın abi, uçun.
Arabamız yok. Devam.
Can yol ortasında araba var. Yol ortasında araba var.
Dörtlü de. Dörtlü de mutlu olalım abi.
Dörtlü.
Tamam.
Dörtlü dörtlü. Yol ortasında. Alacağım onu.
Ha şu. Tamam.
Marked a location.
Aynen aynen al onu. Eğim altında kalın abi. Açığa çıkmayın. Eğim altında kalın.
Ben, benzini yok bunun. Bunun benzini yok.
Aa!
Benzinim yok.
Egemen pa- patlayacağız şimdi, açıkta vuracaklar bizi.
Abi sağdan farma.
Torbamızı delecekler şimdi Egemen. Şurada bir tane buggy var.
Bu A V M.
Tamam, kapatsın alanı. Alan geliyor.
A V M var onda.
Şurada adam.
Enemies ahead.
Aşağıdakinin A V M.
Alan geliyor, kapatsın. Eğer alan bizdeyse oynarız. Sıkıntı yok. Drop'a bak nereye düştü. Alan muhtemelen bizde olacak.
Marked a location.
Ulan ya alan bizde kalacak büyük ihtimal.
Dur bir kapatsın.
Drop önümüzde.
on saniyesi var. Kapatsın, verecek şimdi. Bu şeyi direkt tekiyi vururuz direkt. Alanı vermedi abi.
Alan önümüzde kaldı.
Yok.
Öyle saçma bir şey yaptık ki alanı. Yürüyün abi.
O direktekiler
E,
Önümüzde kaldı abi.
bize gelecek.
Bize gelecek abi. Gelmeden alana girmeye bakın.
ayarlayacağım ben bir şey şimdi.
Ağaç arkası filan. Tamam, onlar uğraşırken gidin abi.
E, Mert abi gel. Ha tamam. Egemen abimi alsana.
Abi bunda da benzin yok ki.
Basın abi.
Olduğu kadar.
Gir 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 içeri gir. Yukarıya alın abi.
Araba var ha Can. Başka bir araba var ha.
Tamam, sesi aldım ama. Onlar da yukarı geldiler.
Sizin evler boş.
Yukarı yukarı araba geldi.
A
Araba geldi.
Marked a location.
V M attı bana.
Araba geldi. Kim uçtu?
Sarayım mı?
Geldi.
Beni şu an görmüyor. Sarmaya geliyorum yukarı.
Temiz burası abi. Çok iyi yerdeyiz. Aşağısı da görünüyor. Egemen adam galiba sağa yattı ha. Şuraya.
Watch out!
Aynen abi. Oraya bir yere yattı o da.
Tamam, çapraz açıyla geliyoruz biz Mert abiyle.
Dikkat edin, adam orada. Yattı orada adam. Can dikkat edin ha, bak işaretliyorum.
Marked a location.
Burada yatıyor pezevenk.
Ya ses geldi zaten de.
Gördüm gördüm adamı gördüm, sıkacağım ha şimdi.
Ha.
Panda var ha Can onlarda.
Abi işaret işaret atın öyle sıkalım olmadı da.
Şimdi kulübe, kulübede kulübedeler. Kulübeden sıkıyorlar.
Marked a location.
Kime sıkıyorlarsa
Kulübeye mi girdiler ha?
He gördüm gör, gördüm
Ya mantarda.
Watch out!
Pezevenkler
gördüm adamı gördüm.
Mantarın üst katında.
gitmiş oraya.
İki kişiler.
sıkıyorum ben ha Can.
İki kişiler, iki kişiler.
Enemies ahead!
Tamam, açığa çıktı adam.
Bayarsanız çekin.
A V M var lan onda,
Sağım var.
Help!
dikkat edin.
Sağım var.
Sa sağ, sağınız var.
Hop.
Marked a location.
Sağım var.
Gel böyle.
Enemies ahead!
Adam ben de dedim niye öyle durmuş piç. <laughs> Tek mermiyle bizi indirdi ha.
Ya oraya adam geçti işte. Mert o sağa geçti, gördük Egemen'le biz onu. Yattı o piç o tarafa. Dedim ya.
Araba geliyor.
Ya
Arka tekerlekte. Arka tekerlekte.
Patladı. Vurdular. Alan bizde.
İyiyiz ha. Adam öldü. Yeşil için. A V M var abi.
Of.
Yemeyin A V M'yi.
Help!
Baydım, o da beni baydı.
Can yeme A V M'yi.
Marked a location.
Gelme.
Baydım baydım. Gelemez gelemez. Arkadaşın, arkadaşını baydım, gelemez.
İki kişi olmuyor.
Sıkıntı yok.
Doldurun güçleri, yer alan bizde. Bizde kalacağız.
Sıkıntı yok. Burada iyi oynarsak şey yaparız.
Eğim altı kalacağız.
Gene iş yaparız. Ekmek çıkar. Can basmayacağım. Bir daha bakacağım.
Doldurun güçleri
Şu
Enemies ahead.
Lootları basın.
A V M'liyi çekmemiz lazım. Sağa çıktılar yukarıya.
Adam şu tarafa uçtu ha.
Marked a location. Marked a location.
Aynen.
Hop.
Arkamız.
Can tepe.
Watch out!
Çok açılmayın abi. Dur. Bunları döne döne oynayacağız ya. Hilal taktiği gibi yapmamız lazım.
Şurada onlar.
Enemies ahead!
Bende kit yokmuş lan. Bunun görüşünü kapatalım ya.
Ben de son kiti bastım.
Ben buradan bizi görmüyor. Neyse.
Egemen gördüm adamı. Zıplıyor orada. Buralardalar.
Marked a location.
Egemen şöyle uçsam onun pandasını alsam ben nasıl olur?
Aynen.
Karışır mı ortalık?
Abi çok yetmez yetmez.
Yetişir misin ama yetişemezsin.
Oraya yetmez.
beş saniye var. Yetmez yetmez aynen.
Enemies ahead!
Alıp çorba yapardım şimdi yukarıyı.
Pezevengin görüşünü kapatacağız.
Abi kaldı üç.
Patlattı. Bassak mı şimdi ya?
Tamam bizi bizi vuranları şey yaptılar. A V M'liyi patlattılar. Ben soldan açılıyor.
Altı adam.
Watch out!
Adam burada. Eğim altı. Eğim altında. Önümüzde adam.
Basmayın basmayın abi. Siperde kalın, basmayın.
Abi adam önümüzde. Burada. Burada. Önümde şu an.
Bir dakika abi. Gördüm onu.
Can abi.
Bak vurdum birini. Yaralı. Buradalar.
Watch out!
Abi.
Watch out!
Ulan amma çok ıskaldım ya. Baydım.
Aynen kaya kaya. Çok güzel abi.
Flash attım oraya.
Baydım. Baydım baydım baydım. Baydım Can tek kaldı.
Watch out!
Aşağıda burada burada burada.
Tek kaldı.
Ah be ah be.
Tek kaldı,
Oo.
Abi biz üçümüzü de almış adam ya.
baydım adamı ya. O değil o değil. Alttaki aldım Mert sizi. Vurdum adamı ben baydım.
Altta kaldı. Sağ altta vardı bir tane ya.
Altta adam kaldı.
Ben gördüm onu da vuramadım ya. Adam önce sıktı bana yani.